Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda izlenecek dizi kalmama sorununa ilaç gibi gelen, başarılı olmasına rağmen diğer diziler kadar konuşulmayan, muhtemelen daha önce izlemediğiniz, keşfedilmemiş dizilerden bahsedeceğiz. İyi seyirler. İlk dizimiz Siren. Bildiğimiz gibi deniz kızları belden yukarısı insanı andıran, bacak yerine balık kuyruğuna sahip, genelde güzellikleriyle ön planda olan denizcilerin hakkında birçok hikaye anlattığı ve efsanelerde adı geçen mitolojik canlılardır. Birçok filmde deniz kızları görmüşüzdür. Deniz kızları ile ilgili yapılmış pek fazla bir dizi yok. Bu da diziye farklılık getirmiştir. İlk bölümü iki bin on sekiz tarihinde yayınlanan Siren, konusu bakımından fantastik ve drama türünde bir dizidir. İlk sezon on bölümden oluşmaktadır. Dizinin bölüm süreleri kırk kırk dört dakika arasında değişiyor. Günümüzde üçüncü sezonu devam etmektedir. Siren bir deniz kızı hikayesi, lakin bu dizideki deniz kızı tasviri alışık olduğumuz deniz kızı tasvirlerinden birazcık farklı. Güzel, sevimli, iyi yaratıklar değiller. Bu dizide deniz kızları son derece ölümcül, saldırgan ve yırtıcı hayvanlar olarak tasvir edilmiş. Bu da diziye farklı bir hava katmış. Ayrıca bu dizide deniz kızlarının şarkı söylemeleriyle insanlar üzerinde büyük etkiler yaratabildiğini de belirtmeden geçmeyelim. Hikayemiz bir zamanlar deniz kızlarının burada yaşadığına dair rivayetler anlatılan Bristol Cove adlı sahil kasabasında geçiyor. Elbette anlatılan bu efsanelerin gerçek olup olmadığı bilinmiyor. Kasabada yaşayan hiç kimse daha önce bu varlıklarla karşı karşıya gelmemiş. Hikayemiz bir şekilde karaya çıkan ve karadaki hayatla hiçbir bağlantısı olmayan, karanlık sırlar barındıran, vahşi ve saldırgan tasvirler sergileyen, ilk etapta konuşamayan ve karadaki yaşamı anlamaya çalışan gizemli deniz kızı Rin adlı ana karakterle başlıyor. Ve doğal olarak kara hayatına uyum sağlaması, insanlarla iletişim kurması ve hayatta kalabilmek için dost edinmesi gerek. Kasabanın en köklü ailelerinden biri olan ve önemli bir iş adamının oğlu olan Ben, aynı zamanda bir deniz biyoloğudur. Rin'i yol ortasında çıplak, yürüyemez halde ve yaralı bir vaziyette bulan Ben, tıpkı kendisi gibi deniz biyoloğu olan kız arkadaşı Maddie ile deniz kızına yardım etmeye çalışıyor. İlk sezonun durgun geçmesine rağmen sonraki bölümlerde konunun biraz daha toparlandığı, hikayesiyle ilginizi çekecek bu diziyi beğeneceğinizi düşünüyoruz. Ve sıradaki dizimize geçiyoruz. Sıradaki dizimiz Devs. Devs geçtiğimiz Mart ayında çıkan sekiz bölümünden oluşan bilim kurgu gerilim tarzında olan bir dizidir. Hikayemiz kuantumla ilgilenen bir tür teknoloji şirketi olan Amaya'nın siber güvenlik uzmanı olarak çalışan Jamie'nin kısa bir süre önce terfi alarak şirketin Devs adlı gizli birimine sevk edildikten sonra kaybolmasıyla başlıyor. Aynı şirkette mühendis olan Lily erkek arkadaşının ortadan kaybolmasıyla sarsılır. Lily şirketin gizli olan Devs departmanını araştırmaya başladığında bazı şeylerin erkek arkadaşının ortadan kaybolmasıyla ilişkili olduğunu fark eder ve patronun sorumlu olduğuna şüphelenir. Diziye adını veren Devs projesinin tam olarak ne olduğu, burada yapılan çalışmalarla nasıl bir sonucun hedeflendiği Amaya'nın kendi çalışanlarından bile gizlenmektedir. Bunu öğrenebilmeniz için sadece Devs biriminde çalışıyor olmanız gerekmektedir. Erkek arkadaşını arayan Lily pes etmeyecek, erkek arkadaşının kaybolmasını aydınlatmak ve bu gizemli Devs birimini deşifre etmeye çalışarak patronun işini biraz zorlaştıracaktır. Evreni fizik kurallarıyla tanımlayan gizem dolu bu diziyi bilim kurgu tarzı sevenler için güzel bir alternatif olacağını düşünüyor ve sizlere tavsiye ediyoruz. Bir sonraki dizimiz twelve Monkeys. twelve Monkeys iki bin on beş yılında gösterime giren dört sezondan oluşan A B D yapımı bir dram ve bilim kurgu alanında çekilmiş başarılı bir dizidir. bin dokuz yüz doksan beş yılında gösterime giren başrollerinde Bruce Willis, Brad Pitt'in oynadığı sinema filminin televizyona uyarlanması fikriyle meydana gelen bir yapımdır. Yıllardan iki bin otuz beş, dünyadaki yedi milyar insanın çoğu yok olmuş durumda. Nedeni ise şu an yaşadığımız günlerde de olduğu gibi iki bin on beş yılında ortaya çıkıp dünyaya yayılan bir virüs. Virüsün oluşturduğu salgınlar nedeniyle insan ırkının çok az hayatta kalmayı başarabilmiş, hayatta kalabilenler de virüsün etkilerinden korunabilmek için yer altına çekilip yaşamlarını sürdürmeye çalışmaktadırlar. Çünkü virüs zamanla mutasyona uğramış ve daha tehlikeli bir duruma gelmiştir. Hayatta kalanlar virüse karşı bağışıklık kazanmıştır. Ancak dünyada yaşayan az sayıdaki insan yiyecek konusunda sıkıntı çekmekte ve bu da yine kaos yaşanmasına, insanların birbirlerine saldırmalarına neden olmaktadır. iki bin kırk üç yılında küçük bir bilim adamı grubu bir zaman makinesi geliştirirler. Amaçları bu duruma neden olan virüsün dünyaya yayıldığı tarihe giderek virüsü bulup yok etmek ve insanlığı kurtarmaktır. Bilim adamlarının ellerinde bir doktor tarafından yayınlanan iki bin on beş yılından kalma bozuk bir ses kaydı vardır. Ve bu kayıtta Leland Frost adındaki bir adamın virüsün kaynağı olduğu belirtilmektedir. İlk zaman yolculuğu için James Cole adında eski bir mahkum seçilir ve James Cole iki bin on beş yılına gitmeyi kabul eder. Cole'un görevi dünya nüfusunun yüzde doksan üçün ölümüne neden olan virüsü yapmakla suçlanan bu adamı bulup etkisiz hale getirmektir. Fakat karşısında bir çeşit ordu olduğunu görür. Zaman yolculukları ve paradokslar bilim kurgunun vazgeçilmez öğelerindendir. Çoğu zaman kendimizi okuduğumuz kitaplar, izlediğimiz filmler ve dizilerde bu yolculukları yapan karakterlerin yerine koymayı hayal ederiz. Fakat zamanda geri veya ileri gitmek bazen o kadar eğlenceli ve kolay bir iş olmayabilir. Özellikle tehlikeli ve denenmemiş bir yöntemle. Geçmiş tarihlerde yaşanan birçok olayın yapılan bu zaman yolculuğu ile bağlantılı olacağını göreceğiz. Dark dizisine de benzettiğimiz, zevkle izlediğimiz bu diziyi beğeneceğinizi düşünüyoruz. Sıradaki dizimiz Jack Ryan. Daha önce hakkında birçok film yapılan Jack Ryan karakteri bu sefer Amazon tarafından diziye uyarlanarak ilk sezonu iki bin on sekiz yılında çıkış yapmıştır.
Şu ana kadar iki sezon olan dizi üçüncü sezonu onayı da almış durumdadır. Fakat şu an günümüzde henüz kesinleşmiş bir tarih yok. Dizinin konusu ise teröristler arası iletişimdeki bir bağlantıyı ortaya koyan C I A analisti Jack Ryan bir anda kendisini tehlikeye dolu bir operasyonun içinde bulur. Şüpheli banka transferleri fark eden Jack, durumu araştırdığında Avrupa ve Orta Doğu üzerinden Amerika'ya karşı büyük çaplı bir terör saldırısı planlandığını fark eder ve uluslararası çapta tehlikeli bir kedi fare oyunu için güvenli masa başı işini ardında bırakmak zorunda kalır. Dünyanın çeşitli yerlerinde saldırılar yapan Orta Doğu kökenli bir terörist grubuna karşı nasıl adımlar atıldığını izleyeceğimiz dizide bazı bölümlerde Türkiye'yi ve bazı Türk oyuncuları da göreceğiz. Her bölümü aksiyon filmi kalitesinde olan bu diziyi sizlere öneriyoruz. Sıradaki dizimiz Under the Dome. Dizi aynı isme sahip Stephen King'in kitabından uyarlanmıştır. İlk bölümü iki bin on üç tarihinde yayınlanan dizi üç sezondan oluşmaktadır. Bilim kurgu gerilim tarzında her bölüm merakla izleyeceğiniz dizilerden biridir. Hikaye Amerika'nın Maine eyaleti sınırları içinde bulunan kurgusal Chester's Mill kasabasında geçiyor. Her şey normal ilerlerken kasaba sakinleri bir sabah uyandıklarında büyük bir gürültüyle sarsılırlar. Önceleri ne olduğunu anlamasalar da kasabanın etrafının görünmeyen bir kubbe tarafından sarıldığını öğrenirler. Üstelik bu görünmeyen kubbe dışına çıkılamayan, her türlü darbeye dayanıklı, diğer tarafa ses geçirmeyen ve bir takım gizemli özellikleri bulunan bir kubbedir. İşin daha kötü tarafı ise Amerikan hükümeti de dahil olmak üzere hiç kimsenin bu kubbenin nereden ve nasıl geldiği ilgili en ufak bir fikri yoktur. Kubbe gelmeden önce içinde pek çok sırrı barındıran kasabanın aslında göründüğü kadar kendi halinde bir kasaba olmadığı da yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. Her bölümü merakla izleyeceğiniz bu diziyi izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sıradaki dizimiz See. See aslında keşfedilmemiş bir dizi değil fakat hak ettiği kadar konuşulmadığını düşünüyoruz. Dizi geçtiğimiz sene ortaya çıkan Apple T V'nin dizisidir. Başrolünde Game of Thrones'ta Khal Drogo olarak tanıdığımız Jason Momoa, Baba Voss karakteri olarak yer almaktadır. Günümüzde dizinin ilk sezonu tamamlandı. İkinci sezonu da önümüzdeki yıllarda gelecek. See, günümüzden uzak bir gelecekte geçiyor. Dizide görme yetisini yitiren insanlığın hayatta kalmak için yeni yollar aramasını konu ediniyor. Okuma yazma tamamen bitmiş durumda. Dünyadaki nesnelerin ne olduğu bile bilinmiyor. Örneğin silahlar, arabalar, teknolojik aletler. Sadece kulaktan kulağa yayılan temel şeyler biliniyor. Ateş, su, hayvanlar, kılıç ve ev gibi. Görme yetisi olmadığı için insanlar evrimleşmiş durumda. Diğer duyu organları normalden daha iyi hassasiyete ulaşmış durumda. Mesela duymak. Hayatta kalmak için en becerikli olmanız gereken şey duymak. İnsanların görme özelliğini kaybettikten sonra ilkel hale büründüğünü, kabile yaşamının tekrar ortaya çıktığını görüyoruz. Görme yeteneğinin insanlıktan alınması, yok olmak üzere olan dünyanın kurtulması için Tanrı tarafından mı yoksa bir çeşit hastalık yüzünden mi bilinmiyor. Geçmişteki görme denen kavramı bir cadılık yeteneği olduğu inanılıyor. Hikayemiz yeni hayata gelen ikiz bebeklerin Görme yetisiyle doğmasıyla başlıyor ve işler karışıyor. Bu yetenek kimisine göre sihirli, kimisine göre şeytani olarak görülüyor. Haliyle diğer kabileler de bu çocukları ele geçirmeye çalışıyor. Konuyu daha fazla aktararak diziden alacağınız zevki azaltmak istemiyorum. Özetlemek gerekirse dizinin konusu çok ilginç. Atmosfer harika ve dizide olaylar inanılmaz hızlı gelişiyor. Sıkılmanız imkansız. Bölüm başına ortalama on beş milyon dolarlık bir maliyeti de olduğunu da hesaba katarsak izlediğimiz görsel ziyafetin açıklamasını yapmış oluyoruz. Sıradaki dizimiz Westworld. Westworld'de hak edildiği kadar konuşulmadığını düşündüğümüz bir başka dizi. iki bin on altı yapımı olan dizi günümüzde üçüncü sezonu devam etmektedir. Westworld zengin yetişkinlerin keyifli zaman geçirebileceği, çeşitli fantazilerini gerçekleştirebileceği bir eğlence parkı. Westworld'da ev sahibi olarak adlandırılan yüksek teknolojili robotlar ziyaretçilere eşlik ediyor ve onların çeşitli hikayelere katılarak fantezilerini yerine getirmelerine olanak sağlıyor. Ancak tahmin edersiniz ki bu zengin ziyaretçilerin fantezileri her zaman çok da masum ya da sıradan değil. Çok zengin biriyseniz ve gerçek karakterinizi ortaya çıkarmak üzere tasarlanmış, istediğiniz her şeyi yapabileceğiniz bir eğlence parkındaysanız çok fazla zaman geçmeden keyif için işlenen cinayetler, tecavüzler, soygunlar Westworld'un olağan hayat akışı olarak karşımıza çıkıyor. Westworld'deki robot ev sahipleri de zaten bunun için tasarlanmış. Ancak gün gelir ve robotların yapay zekasında bir değişiklik yaşanır. Dış dünyaya ait bir fotoğraf bulup sorgulamaya başlarlar. Bulundukları dünyanın yapaylığını fark ederler ve işte asıl hikaye de bundan sonra başlar. Parkın ana bilgisayarında yaşanan bir sorun nedeniyle robotlar serbest kalır. O sırada parkta olan iki misafir robotların bir numaralı hedefi haline gelir. Westworld yapay zeka konusunda bugüne kadar yapılmış en sağlam dizilerden bir tanesi. Hatta belki de en iyisi. Hem görsellik hem oyunculuk hem de senaryo açısından alanındaki dizilere fark atan, yapay zekaların yer aldığı bu bilim kurgu dizisini kesinlikle izlemenizi öneriyoruz. Sizler de keşfedilmemiş olduğunu düşündüğünüz, beğendiğiniz dizileri yorum olarak ilave edebilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.